Merhabalar, ben MyVize'den Seda. Bu videomuzda size en zor olan ülkelerden bir tanesi Amerika vizesinden bahsedeceğim. Amerika vize başvurusu nasıl gerçekleştirilir ve nerelerden başvuru yapılır? Amerika vizesi aracı kurum kullanmaz. Yani bizzat direkt elçiliklerden başvuru yapıyorsunuz. Peki hangi elçiliklerden? İki tane elçilik var. Bir tanesi Ankara, diğeri İstanbul. İstediğiniz vize yerini kendiniz seçebiliyorsunuz. Peki hazırlanması gereken evraklar nelerdir? Amerika vizesi çok detaylı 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 evraklara takılıp sizi evrak konusunda çok yormuyor aslında. Sizden belli başlı evraklar istiyor ama biz her halükarda her şekli düşünerek başınıza gelen her türlü kötülük olabilir diye bütün evrak listesini hazırlayıp dosyanıza ekliyoruz. Peki bunlar nelerdir? Çalışan bir bireyseniz, çalıştığınız firmaya ait vergi levhanız, imza sirküleriniz, ticaret sicil gazeteniz, faaliyet belgeniz, oda kaydınız, SGK işe giriş bildirgeniz ve hizmet dökümünüz. Son 3 aylık maaş bordrolarınızla maaş hesap dökümlerinizi 6 aylık almayı mutlaka unutmuyorsunuz. Eğer işverenseniz, bütün firma evraklarınız, Bağkur kaydınız, dökümünüz, şahsi ve firmaya ait bütün banka dökümlerinizi alıyoruz. Öğrenciyseniz öğrenci belgeniz ve size sponsor olacak kişinin gelir evraklarını mutlaka dosyanıza eklememiz gerekiyor. Çalışmayan veya ev hanımıysanız yine bütün evraklar sponsorunuzun gelir evrakları tam olmak kaydıyla dosyanıza ekliyoruz. Amerika vizesi alacak kişilere özellikle belirtmek istiyorum ki kullanılacakları bakiye, yani banka hesap hareketlerinin minimum 18.000 lira olması gerekiyor. Yalnız bazı hatalardan bir tanesi, son anda hesabınıza para yüklemeyiniz. Yani hesabınızda genelde 3000, 4000, 2000 gibi bir gelir şey varsa, beyanı varsa siz son anda gidip 50 bin lira, 30 bin lira, 100 bin lira gibi meblağlar yüklerseniz elçilik bunun gerçekçi olmadığına dair kanıya varıp sizlere yine ret vermektedir. Peki Amerika vizesi almak için yapmanız gereken en önemli şey nedir? DS-160 formunu doldurmak. İlk adımı DS-160 formunu doldurduktan sonra gerekli ücret ödemelerini yapıp Ankara veya İstanbul üzerinden randevunuzu alıyoruz. MyVize olarak size hangi konularda destek sağlıyoruz? Özellikle DS-160 formunuzu eksiksiz tam onların beklediği bir form şeklinde dolduruyoruz. Bütün otel ve uçak rezervasyonlarınızı yapıp seyahat sağlık sigortanızı kesip dosyanızı tam tek bir şekilde başvuruya hazır hale getiriyoruz.
Eğer arkadaş veya aile ziyareti gerçekleştirecekseniz davetiyenizin mail üzerinden gelmesi yeterli olacaktır. Ticari bir seyahat düşünüyorsanız yine davetiyenizin mail olarak gelmesi yeterli olacaktır. Otel rezervasyonları ve uçak rezervasyonları turistik olarak yapılan seyahatlerde bizler zaten sizlere sağlıyoruz. Amerika vizesi alacak kişilerden bizlere gelen en çok sorulardan bir tanesi de mülakat hangi dil olacak? Yani sizler ister İngilizce, ister Türkçe, istediğiniz dilce konuşabilirsiniz ama genelde eğer çok iyi bir İngilizceye sahip değilseniz Türkçe konuşmanızı tavsiye ediyoruz. Yeşil pasaport sahipleri birçok ülkeden muaf olsalar dahi Amerika vizesi için başvuru yapmaları gerekiyor. Bize gelen yine kafalara takılan en büyük sorulardan bir tanesi de benim pasaportumun süresi 2 yıl kaldı. Amerika ne kadar vize veriyor tarzında. Amerika vizesi B1, B2 olmak kaydıyla 10 yıllık vize vermektedir ve bunu vizenizi aldığınız tarihten itibaren kullanabiliyorsunuz. 2 yıllık ya da 1 yıllık ya da son 6 ay kalmış herhangi bir pasaportunuzda Amerika vize başvurusu yapabilirsiniz. Tek ayrıntı, yani ikinci daha ileriki tarihlerde seyahat etmek isterseniz çift pasaportla seyahat etmek zorundasınız. Yani eski pasaportunuzu kesinlikle ve kesinlikle atmıyorsunuz. Kısaca Amerika vizesi ile ilgili belli başlı konuları toplayacak olursak: 1. Online yapılan bir başvuru. 2. Mülakata dayalıdır. 3. 10 yıllık bir vize veriyor. 4. Yeşil pasaportlu dahi olsanız vize almak zorundasınız. Onun haricinde de pasaportunuzun süresi 10 yıllık vize almanıza engel değildir. Sizlere bu videoda Amerika vizesi ile ilgili merak edilen belli başlı konulardan bahsetmeye çalıştım. Kafanıza takılan herhangi bir başka soru veya başvurmak istediğiniz başka konular veya vize tipleri için bizlere danışma hatlarından ulaşabilir veya herhangi bir MyVize ofisini ziyaret edebilirsiniz.